Merhaba, hoş geldiniz. Tarihte insanlar tarafından yapılmış olan devasa yapıları düşündüğümüzde aklımıza belli başlı yapılar, tarihi eserler gelir. Bu yapıların bazıları zamanla sembol olmuş ve milyonlarca insan tarafından ziyaret edilen turistik bir yer haline gelmiştir. Eyfel Kulesi hiç şüphesiz bu tip tarihi yapılardan biri. Videoda sizlere Eyfel Kulesi'nden bahsedeceğim. İyi seyirler. Fransa, Avrupa kıtasının önde gelen ülkelerindendir. Paris adındaki şehir ise Fransa'nın başkentidir ve tüm dünyada farklı ülkelerden gelen turistler tarafından en çok ziyaret edilen şehirlerdendir. Paris'in kalbinde yükselen demirden bir rüya, Eyfel Kulesi. Bugün milyonlarca turistin hayranlıkla ziyaret ettiği bu dev yapı bir zamanlar Fransız halkı tarafından çirkinlik anıtı ilan edilmişti. Ama zamanla sadece Paris'in değil, dünyanın simgesi haline geldi. Peki nasıl? bin sekiz yüz seksen dokuz Dünya Fuarı için inşa edilen Eyfel Kulesi aslında geçici bir yapıydı. Amacına ulaştıktan sonra sökülecek ve yıkılacaktı. Fakat insanların ilgisini çekmesi üzerine bu plandan vazgeçildi ve yapı sökülmedi. Gustave Eiffel'in mühendislik harikası dönemin en yüksek yapısıydı. Eyfel Kulesi üç yüz metre yüksekliğindedir. Tepesindeki antenleri dahil edersek yüksekliği üç yüz otuz metreye kadar ulaşır. Yapının ziyarete açık üç katı vardır. Bu katlara merdivenle ve asansörle çıkılır. En üst kat iki yüz yetmiş altı metre yüksekliğindedir ve burası Paris şehrini tepeden izleyebileceğiniz muhteşem bir manzaraya sahiptir. Eyfel Kulesi dört ayak üzerinde durur ve her ayak arasındaki mesafe yaklaşık yüz yirmi beş metredir. Kulenin toplam ağırlığı yaklaşık on bin yüz tondur. Demirden yapılmış eşsiz bir yapıdır. Eyfel Kulesi Paris'e modernliği temsil etmesi için yapılmıştı. Ama ilk başta büyük tepki çekti. Hatta birçok sanatçı kulenin yıkılması için kampanya bile başlattı. Çünkü alışılmışın dışında bir yapıydı ve çok büyüktü. Bu inanılmaz kule dönemin sınırlarını zorlayan mühendislik teknikleriyle tamamlandı. Çok ağır olmasıyla birlikte inanılmaz derecede dengeli bir yapıdır. Rüzgarda hafifçe sallanır ama asla devrilmez.
Biraz önce de söylediğim gibi Eyfel Kulesi belli bir süre sonra sökülmek için yapılmıştı. Fakat insanların ilgisini çekince bu plandan vazgeçildi. Bununla birlikte yıllar geçtikçe kulenin popülerliği de arttı. Eyfel Kulesi Birinci Dünya Savaşı'nda bir radyo istasyonu olarak kullanıldı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise Nazi işgalinde Hitler Paris'e girdi ama kuleye çıkamadı. Çünkü Fransızlar Hitler gelmeden önce asansör kablolarını kesmişti. Eyfel Kulesi bugün gece ışık gösterileriyle Paris'i büyülüyor. Her yıl milyonlarca insanın ziyaret ettiği, birlikte fotoğraf çektirdiği önemli bir turistik mekan. Hem Paris'in hem de Fransa'nın sembolü konumunda. Eyfel Kulesi sadece demirden bir yapı değil, direnişin, yeniliğin ve estetiğin sembolüdür. Her bir parçasında bir dönemin ruhu saklıdır. Paris'i Paris yapan nehrin kıyısındaki bu demir dev, geçmişten geleceğe uzanan bir efsanedir. Bu videoda sizlere hem Paris'in hem de Fransa'nın sembolü olan ve dünyanın bir zamanlar en yüksek yapısı olan Eyfel Kulesi hakkında bilgiler verdim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.